Daha iyi misin bu sabah?
Birinci kez söylüyorum ki daha iyiyim bu sabah. Ay, şu test sonuçları çıksa artık da annem de sen de bir rahat etseniz, ben de sizin şu kuruntularınızdan bir kurtulsam.
Ama bir tanem sen bizim göz bebeğimizsin ya. Ne yapalım? Bir şey diyeceğim. Sonuçları almaya biz mi gideceğiz?
Yok, onlar arayacak bizi.
İyi tamam. Hadi kahvaltı inelim.
Fikret, sen bu Adem'le ortaklık yapmak konusunda emin misin?
Evet. Niye?
Ne bileyim, benim pek içim almadı. Yani o ailede bir, bir tuhaflık var.
Nasıl tuhaflık?
Ben dün tuvalete diye gittim ya.
Hı?
Yanlışlıkla Adem'in odasına girmişim. Böyle koskocaman kahverengi bir takım elbise duruyor başucunda.
Ee?
Adem'e iki beden büyük. Yani Adem'in değil kesin. Babasının desem... Adamın babası on yıl önce ölmüş, Mevlüt'te konuşuldu. Hem babasının takım elbisesi adamın başucunda ne arıyor yani? Hastalıklı bir durum.
Şu sonuçlar gelse de bir rahatlasak ya. Canımın içi. Ya vardır insanların öyle takıntıları. Hem babasını çok sevmezmiş, belki hırs yapıyordur. Ya ne bileyim hani bazılarının böyle bir hatırlatıcıya ihtiyacı vardır ya. Ya da böyle birinin hani manevi de... Aman ya bize ne? Sanki bu evde herkes çok normalmiş gibi. Boş ver.
Ya öyle de Fikret yani...
İpek. Annemle görüşmeni istemiyorum. <laughs> Bak gerçekten gitgide onun huylarını alıyorsun, çok korkuyorum. Biz kendi bağımsız şirketimizi kuracağız. Bu da bizim küçük sırrımız. Tamam.
Tamam. Efendim. Buyurun benim.
Ne oldu? Ne diyorlar?
Anladım. Ta- tabii. İyi günler.
İpek ne olmuş söylesene. İpek!
<laughs> Hamileymiş. <laughs>
Pardon?
Allah! Aa, gene ne oluyor?
Ben bu filmi izledim anne daha önce. Gözümüz aydın.
Allah! Anne! Allah! Allah! Anne! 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 Ay, ay! Torun geliyor! Torun geliyor anne!
Oh! Oh! Lan amca, ikinci defa amca oluyorsun. <laughs>
Hayırlı olsun kızım. Birlikte büyüyecekler.
Amca oluyorsun oğlum ikinci defa amca.
Tebrikler.
Amca oluyorsun oğlum ikinci defa. Oh, oh gel.
Sana şimdiden şanslı geldiği belli, elimden kurtuldun oğlum.
Ha Belçikalıları diyorsun.
Hadi bugünün konusu değil. <laughs> Tebrik ederim.
Allah analı babalı büyütsün.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Allah analı babalı büyütsün.
Hangisini seveceğiz biz ya? Acısana bize biraz.
Oğlum valla beni hiç ilgilendirmiyor. En küçük sensin, sen ilgilenirsin. Tut, tut formunu şimdiden.
Tebrik ederim ama Murat bildi bildi o. Bingo oldu.
Pardon ya, uzakta kaldınız. Ah, çok pardon. Ah. Aşkım, iyi misin? Ah, iyi misin?
İyiyim iyiyim ama hala şoktayım. Annem tahlil yaptıralım yaptıralım diye tutturmasa benim hiçbir şeyden haberim olmayacak. <gasps> Fikret. Ay ben annemlere haber vermeyi unuttum. Nasıl unuttum ben? Hadi annemlere haber verelim.
Tamam, tamam bir tanem. Şimdi yukarı çıkar veririz, tamam.
Maşallah konak toruna duyacak.
Ee, biz gidiyoruz. Kusura bakmayın, böldük. İşlerimiz var bizim. Şey yaparız.
Esma nine, ikide iki yaptım be. Allah'ım ya.
Hamileyim.
Şahap duydun mu? Duydun mu?
Anne. Alo.
Şahap. Anneanne oluyorum Şahap.
<laughs> Ya koptular.
Kapa ben gelip sana sarılacağım.
<laughs> Tamam. Tamam hadi gelin. Dayanamadılar, geliyorlar.
Gelsinler, gelsinler. İpek. İpek. İpek bana yaşattığın mutluluğun tarifi yok, tarifi.
Ya dur.
Oh.
Ay dur. Başım.
Pardon, ben, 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 ben kendimi kaptırırım. Otur. Otur, ayakta kalma.
<laughs>
Bir an gaza geldim. Ayaklarını da şöyle uzat.
Ya.
Ha lütfen. Heh. Topuklu ayakkabı da giymek yok bundan sonra.
Ay asla babet giymem. <laughs> Bak şımarırım ama.
Şımar. Şımar. Bundan sonra seni şımartmak benim görevim.
Bu ne?